Hepinize selam kankalarım. Yepyeni videoda tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün test pack videosu çekiyoruz kaldığımız yerden arkadaşlar. Bu tarz video için like, yorum atmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bugünkü test pack'imiz ne dersiniz arkadaşlar? Bugün Among Us test pack yapmayı düşünüyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün mor karakterin test pack ile oynayacağız. Burada da diğer kardeşleri, kankaları var arkadaşlar. Bunları da birer hafta arayla videoları kanalımda gelecek arkadaşlar yani. Beklemede kalın. Hemen ilk partimize geçip gelelim. Evet kankalarım, hızlı bir şekilde ilk partimize girip geldik. Umarım güzel bir şekilde çıkartabiliriz ilk partimizde. Hemen toplayalım. Test paketimiz mor karakterimize uygun olduğu için mor tema işlenmiş. Çok güzel düşünülmüş arkadaşlar. Şöyle blok sesleri falan uygulanmış arkadaşlar. O falan çok hoşuma gitti benim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir bu test peki arkadaşlar. İşinize yarar inşallah diyelim. Şuradan yardıralım hemen. Ortaya geldik. Gördüğünüz gibi kafalığımızı falan efsane yapmış yapan adam ya. Çok hoşuma gitti. Çok tatlı duruyor yani. Şuradan chestlerimizi de toplayalım konuşurken. Bu tarz videolar için like, yorum atmayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Bu videoyu çekmek için kaçıncı uğraşım hiç bilmiyorum. Kafayı yedim ama bugün bu videoyu çekebilmek için, çıkartabilmek için. Neden derseniz bu çok aksaklık yaşadım bugün yani arkadaşlar. Ana, buna ne oldu? Ölmüş, neyse. Sinir krizleri geçirdim yani, <laughs> öyle diyeyim ben size. Siz beni anlarsınız umarım. Şurada arkadaşlarımız var. Hop, sen onu kes, ben seni keseyim. İki canım var. Sen de benimsin. Hop. Evet, güzel bir şekilde kestik bu arkadaşlarımızı da. Şuradan giyebilecek bir chest plate'imiz var. Kılıcımız falan çok iyi durumdayız. Şuradan oltamızı da alalım. Son arkadaşlarımızın yanına doğru gidelim. Şöyle ender pearl'ümüzü atalım. Evet, ilk partimizi güzel bir şekilde çıkarttık arkadaşlar. İkinci partimize geçip gelelim. Evet kankalar, ikinci partımızda tekrardan karşınızdayım. Umarım bu partimizi de çıkartabiliriz. Bu arada arkadaşlar yeni Discord sunucusu açtık. Aşağıda açıklama kısmında linki mevcut. Kesinlikle gelmeyi unutmayın.
Arkadaşımızın yanına doğru buslayalım. Biz de onların peşinden gidelim. O onu keserse biz de onu keseriz büyük bir ihtimal. Aynen. Çok güzel oldu. Şöyle geri dönelim yavaş yavaş da ortaya. İnşallah bu part... Ah, orada arkadaşımız. Hemen ondan önce ortaya geçersek iyi olur bizim için. Koş önüne doğru, önüne doğru, önüne doğru. Hop. Sen kal orada kankam, gelme. Sen beni kesersin. <laughs> Ya kanka sabaha kadar video uzuyor ama hadi. Ateş topun var demek senin. Şöyle üste çıkabilirsem seni atabileceğimi düşün. Görüşürüz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci partımızda çok güzel bir şekilde çıkarttık. Hadi üçüncü ve son partımıza geçip gelelim. Evet kankalar, üçüncü ve son partımızda tekrardan karşınızdayım. Umarım güzel bir şekilde çıkartabiliriz bu partımızda. Hemen şuradan eşyalarımızı toplayıp yardıralım arkadaşlar. Dediğim gibi Texture Pack'in indirme linki açıklamada mevcut. Discord adresimize de kesinlikle gelmeyi de unutmayın arkadaşlar. Reklamlarımızı yaptık. Hemen yardıralım şuradan. Koyamadık bu arada altımıza blok blok. Gelen giden yok. Uf, düşüyordum. Adamın dibisin sen. Kankam sen git ama. Sen git, sen git, sen git. Bak sen git. Sen git. Ben şu Gapple'ı bir yiyeyim hemen. Oh. O ne lan öyle? O ne oğlum? O ne? Of, çok fokus oldum. Çok fokus oldum. Dur. Abi hack'e bakar mısınız? Allah aşkına hack'e bakın ya. Allah aşkına hack'e bakın abi ya. Şaka gibi ya. Cidden şaka gibi. Bu Craftrise'da çok hack oldu abi. Çok hack doldu yani ya. Cık. Abi yeter vallahi bıktım artık. Sabahtan beri bir video çekeceğiz ya. Hadi kankam. Kaçma gel. Gel bana gel. Kaçma da bitsin şu oyun.
Hadi başladık mı yine? Başladık mı yine? Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle tüm kanserler beni buluyor. Bak orada şey yapıyor mesela, kazma yapacak şimdi. Oradan aşağıya gidecek, anladınız mı arkadaşlar? Kanser yani. Kaçan kovalanır kardeş bizde, tamam mı? Bak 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 bak. Kanser ya, yemin ediyorum. Kanser. Düştü mü o? Düşmedi. Ya niye böyle yapıyorlar anlamış değilim yani arkadaşlar. Ah. Oh be. Sonunda videoyu çıkartabildim arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz kesinlikle like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.